Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün şöyle bir melemen yapayım dedim. Biz soğanlı şeyli severiz. Biraz kavrulsun iyice. Arkadan da domatesin bir, bir büyük boy soğan doğradım. İki üç tane sivri biber doğradım. Onlar güzelce bir kavrulsun. Ondan sonra domatesini ilave ederim. Şimdi de iki tane büyük boy domates doğradım. Domatesler gelin, yerliler gelin oldu. Gitti son şeylerini. Domateslerin son şeyleri artık dışarıdan gelmeye başladı. Şimdi şöyle bir melemen yapayım dedim. Menemen menemen ben bu işe gelemem. Afiyet olsun inşallah. Bir tane domates daha doğradım. Şimdi bir çay kaşığı kadar. Bu da küçük bir şey olunca belli olmuyor bile. Şimdi biraz da karabiber değirmeninden çektim. Pul biber atmayacağım. Tatlı toz biber atacağım. Yeter.
Şey, domates.
Kilosu kaç gayrı?